Bir kimse orucunu bozmaya niyet etse, yani Ramazan'da orucu tutmuştu ancak orucu bozmaya niyet etti. Bozmaya niyet etti ama bozacak herhangi bir fiil yapmadı. Bu durumda kişinin orucu bozulur mu? Yani sadece niyet etmekle orucu bozacak herhangi bir fiil yapmaksızın kişinin orucu bozulur mu, bozulmaz mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam اِنَّ اللّٰهَ تَجَاوَزَ عَنْ ümmeti مَا حَدَّثَتْ بِهِ اَنْفُسَهَا. Allah Azze ve Celle ümmetimin hadisun nefs dediğimiz kişinin kendi içerisinden konuşmuş olduğu, kendisinin nefsinin ona böyle yapmasını emretmiş olduğu şeyleri ondan affetmiştir. مَا لَمْ تَعْمَلْ اَوْ تَتَكَلَّمْ. Onu yapmadığı müddetçe yahut da konuşmadığı müddetçe Allah Azze ve Celle ümmetimin içerisinden geçirmiş olduğu o şeyleri, kötülükleri, günahları, yanlışları affetmiştir. Onlardan bunu bağışlamıştır buyurmaktadır. Dolayısıyla kişinin yapmış olduğu, kişinin herhangi bir şeyden sorumlu olabilmesi için onu fiiliyata dökmesi yahut onu konuşması, dile dökmesi gerekir. Bundan dolayı kişi Ramazan orucunu tutarken içerisinden onu bozmayı geçirse, örneğin önünde bir tabak yemek olsa ve niyet etse, dese ki şunu yiyeyim de orucumu bozayım dese, ancak herhangi bir şekilde bir fiiliyatta bulunmasa, oradan kaşığı alıp yemek yemese bu kişinin orucu Hanefi fukahasına göre bozulmaz. Şafii fukahasının ise bu noktada iki görüşü vardır. İki tane tasfiye edilmiş, yani tercihe şayan kabul edilmiş görüşü vardır. Birinci görüşe göre Şafii fukahası sadece niyeti itibarı almıştır. Yani kişi mücerret olarak orucunu bozmaya niyet ederse orucu bozulmuş olur. Neden? Çünkü oruç zaten niyet orucun şartıdır. Dolayısıyla niyet bozulduğu zaman şart gerçekleşmediğinden dolayı oruç da gerçekleşmez diyor Şafii fukahasının bir kısmı. Şafii fukahasının diğer kısmının tercih etmiş olduğu yine mezhep içerisinde muteber olan görüşlerden birisi ise şudur. Tıpkı Hanefi fukahasının görüşü gibi kişi sadece niyet etmekle orucu bozulmuş olmaz. Niyetle beraber aynı zamanda bunu fiiliyata dökmesi gerekir ki İmam Nevevi gibi Şafii fukahasının muhakkiklerinden, en büyüklerinden olanlar bu görüşü tercih etmişlerdir.